Odayı temizleyecek, sonra ortaya temizleyecek.
E,
Öyle gidecek, yapacak bir şey yok.
a- Alo?
Alo Kamil.
Anne?
Şimdi öğretmenin aradı, kanlı para oyunu mu ne varmış, onu oynuyormuşsun sen okulda. Disiplin cezası almışsın.
Ay, annem de öğrenmiş.
Evet. Şey, salı, cuma var değil mi baba senin sadece?
Ee, şey, e, anneciğim, e, o ben değilim, değilim.
İşte cumartesi pazar da var.
Ee,
Nasıl sen değilsin oğlum, okul müdürü özellikle aradı, bizim ismimizi cismimizi sordu.
Bugünlerde şey
Oğlunuz Kamil dedi, nasıl sen değilsin?
bir şey oldu.
Gece kim aradı ki?
Yani şey oldu, e, yani kem küm, ay.
Oğlum ne kenküm edip duruyorsun? Öğretmenlerin yalan mı söylüyor? Okul müdürü arayıp bizi yalan mı söylüyor?
Ya o ben değilim, değilim. Gerçekten ben değilim.
Adamın işi gücü yok, bizi trollemek için mi arıyor senin okul müdürü? Akşam eve gelsin, ben onu göstereceğim. Söyle söyle. Al vereyim de kendin söyle. Kamil babana veriyorum bak telefonu.
Ay.
Bana vereceğini anlayınca kapattı bak kerata hemen.
O da kumanda.
Ay.
İnsan annesinin
Eh.
Kumanda nerede bilmiyorum.
yüzüne telefon kapatır mı?
Her şeyimi öğrenmiş.
Peki geçen